Herkese yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber zaten şu an yanımda da görmüş olduğunuz üzere D T sekiz Max adlı Apple Watch replikasını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz daha önce bir kutu açılışı ve ön inceleme videosu yapmıştık. O videoda saati hem kutusundan çıkarmıştık hem tasarımından vesaire bahsetmiştik hem de mobil uygulamasıyla bağlantısını göstermiştik. Eğer bu saati satın aldıysanız ve mobil uygulamasıyla bağlantısını görmek istiyorsanız da ya da kutu açılışını görmek istiyorsanız da şuradan çıkacak olan kartı tıklayabilirsiniz. O videoda gayet güzel bilgilendirici bir videoydu. Bu videoda ise tüm detaylarına kadar inmeye çalışıyor olacağım. Bu saatin incelemeye geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum ki şu an elimde görmüş olduğunuz bu saat fabrikadan ilk çıkan D T sekiz Max saatleriymiş arkadaşlar. Yani daha sonrasından bu saatler üzerine güncelleştirmeler gelmiş. Mesela kasası vesaire değişmiş. Ben zaten bu farkları da video içerisinde değiniyor olacağım. Ve yine bu saatin satın alma linkini de açıklama kısmına bırakacağım. O linkten de satın alım gerçekleştirirsiniz. Şu an benim elimde incelediğim saati satın almış olacaksınız arkadaşlar. Güncellenmiş versiyonunu satın almayacaksınız. Bunu da belirtmek istedim. Ve şöyle göreceğiniz üzere de üç tane farklı rengi bulunuyor. üç tane farklı renk kasa ve kordonla birlikte karşımıza geliyor. Bu saatler siz dilediğinizi seçebileceksiniz. İsterseniz lafı çok daha fazla uzatmadan incelemesine başlayalım. Ekranımıza baktığımız zaman iki nokta sıfır inç boyutunda tam ortalanmış tam dokunmatik bir ekrana sahip olduğunu görüyoruz. Ve bu ekranın dört yüz yirmi çarpı dört yüz seksen beş piksellikte bir çözünürlüğü bulunuyor ki gerçekten gayet güzel bir ekran olduğunu söyleyebilirim. I P S L C D şeklinde karşımıza geliyor. Kasamıza baktığımız zaman ise kırk beş milimetrelik bir kasa çapıyla birlikte bizim karşımıza geldiğini görebiliyoruz ki kırk beş milimetrede zaten orijinal Apple Watch'larında ölçüsü arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ve böyle gördüğünüz üzere de arkadaşlar parlak bir kasayla gelmiyor da mat bir kasayla karşımıza geliyor saatimiz. Biliyorsunuz güncellenmiş D T sekiz Max modellerinde parlak bir kasa bulunuyor ancak bunda öyle değil. Şu an zaten siz Always On Display modunu da görüyorsunuz. Always On Display modu da bu saat üzerinde bulunuyor ancak tamamen açık ekran bulunmuyor. Yani otuz saniyeye kadar dayandığını söyleyebilirim. Yani otuz saniyelik bir Always On Display modu bulunuyor. Siz ekranı kapatsanız da otuz saniyeye kadar bu şekilde yanabiliyor. Onun dışında saatimiz Bluetooth beş sıfır desteğiyle birlikte karşımıza geliyor. Normal bildirimlerinizi vesaire alırken Bluetooth beş sıfır kullanıyor bu saat. Ancak siz telefon görüşmesi vesaire yaptığınız zamanlarda ise Bluetooth üç sıfırı kullanıyor arkadaşlar ki bunlarda da bir sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Zaten birazdan hoparlör ve mikrofon kalitesini de göreceksiniz. Testlerini gerçekleştireceğiz. Onun dışında saatimiz I P altmış sekiz su geçirmezlik sertifikasına sahip. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Yani siz elinizi yüzünüzü vesaire yıkarken saatiniz ıslanırsa, üzerinden su geçerse, yağmur damlarsa, terlerseniz hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Saatiniz olduğu gibi çalışır. Ancak olur da siz bu saati duş üzerinde çok fazla uzun süre su altında kullanırsınız, havuza girerseniz, ne bileyim denize girerseniz, basınçlı suyun altına sokarsanız, yani atıyorum bir bardak suyun içine saati koyup bekletirseniz saatte bozulmalar meydana gelebilir. Saatiniz bozulabilir. Saatimiz bütün kırk beş milimetrelik kordonlarla uyumlu şekilde çalışabiliyor. Buradaki kordonları çıkartıp yenisini takabiliyorsunuz. Farklı kordonlar alabiliyorsunuz. Bunları da özelleştirme imkanı sunuyor saat sizlere ve yine aşağıya bıraktığım linkten Enteknoloji'nin web sitesinden farklı çeşitlerde kordonlarda satın alabilirsiniz. Saatte N F C özelliği de bulunuyor arkadaşlar ki bence gayet güzel bir özellik bu. Uyku takibi, müzik kontrolü, kamera kontrolü gibi işlevlerinizi de yine bu saat üzerinden yapabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra alarm kurma işlevlerinizi yapabiliyorsunuz. Hesap makinesi, kronometre vesaire kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve her replika akıllı saat modelinde olduğu gibi kalp ritminizi ölçme, E K G testi gibi bazı sağlık verilerinizi de bu saat üzerinden görebiliyorsunuz. Bunlarda da şu noktaya değinmek istiyorum dostlar. Biliyorsunuz bunlar replika saatler ve her zaman doğru ölçüm yapmıyor olabilirler. Dolayısıyla buradaki verilerinizi, buradaki sonuçlarınızı bir referans değeri olarak kabul etmeniz gerekiyor. Hiçbir şekilde bu saatleri bir medikal cihaz olarak kullanmamalısınız. Rehber eşitleme kısmına geldiğimiz zaman ise toplamda yirmi kişiye kadar rehber eşitlemesi yapabiliyorsunuz. Bunu da zaten mobil uygulaması üzerinden yapıyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim. Bütün özelliklerinden bahsetmeye çalıştım dostlar. İsterseniz şimdi bir de gelin şarj süresine bakalım. Batarya performansına bakalım. üç yüz seksen miliamperlik bir batarya ile bizlerin karşısına geliyor D T sekiz Max modeli ve bu bataryanın size verdiği pil ömrü de ekran süresi de gayet uzun arkadaşlar. Ben bu saati şuraya da not almışım, hemen oradan okuyacağım. altı Kasım saat on dokuz sıfır sıfırda şarjdan çıkarmışım. yüzde yüz şarj olmuş ve şarjdan çıkarmışım. on Kasım sabah saat sekizde şarjı bitmiş. Yani buradan bakacağınız üzere, anlayacağınız üzere üç buçuk günlük bir şarj süresi bulunuyor ve bu saati ben yoğun bir şekilde kullandım arkadaşlar. Her türlü özelliğini test ederek kullanmaya çalışıyorum. Bütün işlevlerini kullanarak, yani yoğun bir şekilde kullandığınız zaman üç buçuk güne kadar bir şarj süresi elde ettiğimi söyleyebilirim. Saatin bataryası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de gelin beyaz masamıza geçelim ve beyaz masamıza geçince kullanım rahatlığına bakalım. Nasıl bir arayüz bizleri karşılıyor, nasıl menüler var, nasıl temalar var, bunları hep birlikte görelim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere beyaz masamıza geçiş yaptık. Şu anda elimde siyah modelini görüyorsunuz. Bakın bir bildirim geldi. Bildirim gelince de Always on Display modu açıkken bu şekilde karşımıza geliyor. Tasarımını zaten önceki videoda anlattığım için tasarımına değinmeyeceğim. Yanımda hemen diğer modelleri de görüyorsunuz. Pembe kordon ve gold kasa modelini, gri kordon ve gümüş kasa olan modeli de görüyorsunuz. Detaylı incelemesini ise siyah modelle gerçekleştirmek istedim. Öncelikle ana ekranda şu şekilde crown tekerimizi çevirdiğiniz zaman kadranlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yine bu kadranları mobil uygulaması sayesinde değiştirebiliyorsunuz. Devam edeceğimiz zaman şöyle hemen soldan sağa çektiğimiz zaman en üstte saatimizi ve tarihimizi görebiliyoruz. Alt kısımda bütün bildirimlerimizi alabiliyoruz. Bütün bildirimlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Toplamda on tane bildirimi görebiliyoruz aynı anda. Alt kısımda ise Bluetooth call bulunuyor arkadaşlar. Bluetooth call'da telefon görüşmeleri yapabilmemiz için gerekli olan Bluetooth bağlantısını aktif etmemize yarıyor. Burada ise son kullandığımız dört tane uygulamayı görüntüleyebiliyoruz. Hemen burayı kapattığımız zaman üstten bir pencere iniyor. Burada en başta parlaklık ayarımızı yapabiliyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi pil durumumuzu görüntüleyebiliyoruz. Burada rahatsız etme modunu açıp kapatabiliyoruz. Müzik kontrol uygulaması bulunuyor ve yine burada hakkında kısmı bulunuyor. Devam ettiğimiz zaman işte burada su tahliyesi özelliği, flash özelliği bulunuyor arkadaşlar. S O S acil yardım çağrı özelliği bulunuyor. Alarm kurmada yine burada bulunan özellikler arasında.
Hemen şöyle sağdan sola çektiğimiz zaman ise hızlı kartlara ulaşıyoruz. En başta adım uygulaması bizlerin karşısına geliyor. Kalp ritmi uygulaması, hava durumu uygulaması ve yine burada farklı widgetler ekleyebilmemiz için bir sürü widget eklenmiş. Bunları buraya koyabiliyorsunuz. Basılı tuttuğunuz zaman da bu şekilde gördüğünüz üzere istemediğiniz widgetleri buradan kaldırabiliyorsunuz çarpıya. Mesela hava durumunu görmek istemiyorum. Onu kapattım. Şimdi kaydırdığım zaman ise hava durumu benim karşıma gelmiyor. Hemen ana menünde şöyle aşağıdan yukarı kaydırdığımız zaman ise menü stillerine ulaşabiliyoruz. Toplamda on bir tane farklı menü stili var. Crown tekerimizi bu şekilde ileri geri yaparak yakınlaşma ve uzaklaşma işlevleri aktif şekilde çalışabiliyor. Hemen şöyle baktığınız zaman da menüde hiçbir şekilde kasma, donma yaşamadığını söyleyebilirim. Gayet akıcı bir şekilde karşımıza geliyor ve yine şöyle crown tekerimize iki kere tıkladığınız zaman diğer menü stilleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Burada da toplamda on bir tane farklı menü stili bulunduğunu az önce de söylemiştim. Hepsini sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Ve en sonunda ise liste menü stilimiz karşımıza geliyor. Hemen buradan bütün uygulamalara başlamak istiyorum. En başta telefon uygulaması. Burada Bluetooth kolu açmanız gerekiyor. Bütün bildirimlerinizi mesajlarda görebiliyorsunuz. Sık arananlar, bakın yine bir bildirim geldi. Bu şekilde gayet büyük bir şekilde görebiliyoruz. Bütün mesaj bildirimlerini, bütün mesajları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz dostlar. Yine burada sık arananlar kısmı, bu da rehber eşitlemesi yaptığınız zaman burada yirmi kişiyi görebiliyorsunuz dostlar. Arama kaydı, geçmiş aramalarınız varsa onları görebiliyorsunuz ve yine burada çevirici kısmını görebiliyorsunuz. Fitness verileri az önce gösterdiğimiz adım uygulaması arkadaşlar. Kaç adım attığınızı görebiliyorsunuz, kaç kilometre yürüdüğünüzü ve kaç kalori yaktığınızı görebiliyorsunuz ki doğru çalışan bir uygulama. Spor modlarını bu şekilde görebiliyorsunuz. Yürüyüş, koşu, bisiklet, futbol, basketbol gibi farklı spor modları bulunuyor. Devam ettiğimiz zaman kalp atış hızımızı ölçebiliyoruz. E K G, tansiyon, kandaki oksijen miktarını bu saat ölçebiliyor. Ancak videonun başında da dediğim gibi sadece referans değerler olarak algılamamız gerekiyor bunları. N F C özelliği, bunu kullanabilmeniz için mobil uygulamasını kullanmanız gerekiyor. Müzik kontrolü, müzik kontrolü gayet güzel bir özellik. Biliyorsunuz diğer replika saatlerde sadece saatinizin üzerinden çalan müzikleri kontrol edebiliyorken bu saatte telefonunuzun üzerinden çalan müzikleri de kontrol edebiliyorsunuz. Yani atıyorum siz kulaklıkla müzik dinliyorsunuz. Kulaklıkla dinlediğiniz müziği de yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Uyku takibi gözüküyor burada. Devam ettiğim zaman kronometre açıp kapatabiliyoruz. Hava durumumuzu görebiliyoruz ki hava durumu da mobil uygulamasından çekiyor verileri ve doğru sonuçlar veriyor. Q R kodun, bu da mobil uygulamasından eğer Q R kod vesaire eklerseniz onu görmemize olanak sağlıyor. G P S hareket yörüngesi, zaman ayarını buradan görebiliyoruz. Saatin kaç olduğunu, zaman formatını ve tarihimizi görebiliyoruz. Sesli asistan, bu da Bluetooth kol bağlı olduğu zaman, açık olduğu zaman Siri'ye ulaşabilmemize imkan sağlıyor ya da Google Asistan'a ulaşabilmemize imkan sağlıyor. Alarm kurabiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bunları özelleştirebiliyorsunuz. El feneri uygulaması bulunuyor. Bu da çok fazla değil ama küçük alanlarda etkili olduğunu söyleyebilirim.
Hesap makinesi yine karşımıza geliyor. Telefon bul özelliği. Buna bastığınız zaman telefonunuza titreşimler geliyor ve telefonunuzu kaybettiyseniz bulabiliyorsunuz. Hava basıncını gösteriyor. Masaj aleti, nefes egzersizi. Sonlara yaklaştık. Bayan asistan özelliği burada bulunuyor. Bu da kadınların adet döngüsü için tasarlanmış. Menü stili toplamda on bir tane farklı menü stili olduğunu az önce söylemiştik. Bunları buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar kısmı en başta dil var arkadaşlar. Burada İngilizce, Almanca, İspanyolca, Portekizce bir sürü dil var. Tabii ki Türkçe de var. Kadranı değiştirme kısmı yine buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. beş tane yüklü kadranla geliyor. Bunları buradan seçebiliyorsunuz. Yine devam ettiğimiz zaman parlaklığı aç kapa, ekran süresini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Always on Display modunda yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu ekran kapalı yazan yere bastığınız zaman Always on Display modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Devam ediyoruz. Ses ve titreşim. Burada titreşim yoğunluğunu ve ses anahtarını, yani bildirim geldiği zaman saatiniz titresin mi yoksa sesi de çalsın mı bunu ayarlayabiliyorsunuz. Güç tasarrufu modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da parlaklığı kısıyor. Mod seçimi, izleme modu ve akıllı mod. İzleme modunu açtığınız zaman sadece normal bir saat olarak görüyorsunuz. Diğer akıllı saat işlevlerini kullanamıyorsunuz. En sonunda ise şifre kısmı bulunuyor. Burada şifreyi koyabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz ve fabrika ayarlarına dön kısmı bulunuyor. Saatimiz genel anlamda bu şekildeydi. Ben saati bir hayli beğendiğimi söyleyebilirim. Evet dostlar, şimdi ise sıra geldi saatimizin mobil uygulamasını size anlatmaya. Şu an burada görmüş olduğunuz üzere en baştaki Wear Pro uygulamasını kullanıyor bu saat. Bu şekilde giriş yapıyoruz ve ana ekranda bizleri bu şekilde bir görüntü karşılıyor. En başta burada işte hareket verilerinizi vesaire görebiliyorsunuz. Spor verilerinizi görebiliyorsunuz. Yine burada uyku takibini görebiliyorsunuz. Ne kadar uyuduğunuzu buradan takip edebiliyorsunuz. Spor modlarına geldiğimiz zaman burada koşma var, yürüme var, bisiklet sürme var, dağa tırmanış var. Bunları aktif ediyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere konumunuzu vesaire gösteriyor. Konumunuza göre burada spor başlatabiliyorsunuz. Hemen cihaz kısmına geliyoruz. Asıl olaylar burada arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en başta zaten geçen videoda bahsettiğimiz bağlantı kısmı bulunuyor. Burada saatle mobil uygulamasının bağlantısını kurabiliyoruz. Aşağıda saat yüzü itme menüsü bulunuyor. Burada beş yüzden fazla kadran bulunuyor arkadaşlar. Burada üç farklı tipte kendiniz özel kadranlar oluşturabiliyorsunuz. Kadranlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Atıyorum galeriden bir fotoğraf beğendiniz, bir resim beğendiniz. Onu buraya aktarabiliyorsunuz ve onu kadran olarak atayabiliyorsunuz. Yine burada farklı farklı bir sürü tema bulunuyor. Bir sürü kadran bulunuyor. Bunları da dediğim gibi kendi saatinize beğendiğinizi yükleyebiliyorsunuz. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Saatin üzerinde toplamda beş tane yüklü kadran geliyordu. Bunlardan sadece bir tanesini değiştirebiliyorsunuz. Yani atıyorum şu Kaptan Amerika'yı beğendiniz, bir de bunu beğendiniz. Bu ikisini birlikte saatinize yükleme yapamıyorsunuz. Sadece bir tanesini seçip yüklemeniz gerekiyor. Saatin üzerinde yüklü gelen beş kadrandan dördü sabit kalıyor. Sadece bir tanesini değiştirebiliyorsunuz. Ekipman bul diyor. Ekipman bula bastığınız zaman ise saatinize titreşimler gönderiyor. Atıyorum saatinizi kaybettiniz. Bu şekilde titreşimler göndererek saatinizin nerede olduğunu rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Resim çek kısmı, bu da kamera kontrolü arkadaşlar. Saatinizin üzerine tıkladığınız zaman fotoğraf çekebiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman ekranı aydınlatmak için elinizi kaldırın. Bu da ekranın uyanma hareketini gösteriyor sizlere. Hemen devam ettiğimiz zaman burada arama bildirimi, S M S bildirimi ve uygulama bildirimlerini görebiliyorsunuz. Saatin üzerinden bildirim alabilmek için bütün bunları aktif etmeniz gerekiyor.
Özellikle uygulama bildirimlerini aktif etmeyi unutmayın. Burada bir sürü uygulama var. Bunları aktif etmediğiniz takdirde uygulamaların bildirimleri saatinize gelmeyecektir. Hemen alt kısımda N F C özelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten kullanım kılavuzu, yani N F C'yi nasıl kullanabileceğinizi anlatan görseller çıkıyor. Kalp atış hızını izleme, E K G algılama, sık görüşülenler kısmı bulunuyor. Buraya da en fazla yirmi kişiyi atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yirmi kişiyi atadığınız zaman da saatinizin üzerinden arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefona ihtiyaç duymadan. Q R kodum kısmı, işte N F C özelliğini yine burada da kullanabiliyorsunuz. Daha fazlası kısmına bakıyoruz. Rahatsız edilmeme modu, alarm ayarları, hareketsizlik hatırlatması ve su içme hatırlatması bulunuyor. Saatin mobil uygulamasının kullanımı da bu şekilde gerçekten yararlı, güzel bir mobil uygulama olduğunu söyleyebilirim. Şimdi isterseniz testlerimize, videoya devam edelim. Evet dostlar, şimdi ise sıra geldi saatimizin mikrofon testini gerçekleştirmeye. Ben hemen telefonumdan ses kaydını başlatıyorum. Şu anda beni hala yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz.
Şimdi ise beni tamamen saatin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz arkadaşlar. D T sekiz Max adlı saatin mikrofonunu kullandığınız zaman, telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde iletiliyor olacak. Şöyle birazcık ağzımdan uzaklaştırmak istiyorum. Sesim sizlere bu şekilde geliyor. Ve yine şöyle ağzıma yaklaştırdığım zaman da, ağzımın içine soktuğum zaman da sesim sizlere bu şekilde iletilmiş oluyor. Mikrofon hakkında neler düşünüyorsunuz? Saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Evet dostlar, bugün sizlerle beraber D T sekiz Max adlı akıllı saatin Apple Watch replikası akıllı saatin incelemesini gerçekleştirmeye çalıştık. Siz saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Saati beğendiniz mi? Yorumlar kısmında bunları belirtmeyi unutmayın. Açıkçası benim saat özellikle pil süresi anlamında, batarya performansı anlamında çok hoşuma gitti. Uzun süreler sizleri idare edebilir. Ben saati genel anlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü ilerleyen dönemde D T sekiz Ultra gibi akıllı saatlerinde incelemeleri kanalda oluyor olacak. Onların da videolarını yavaştan hazırlıyorum. Onları da kaçırmamak için, doğru tercih yapmak için kanala abone olup bildirimleri şimdiden açmayı unutmayın. Kaçıyorum ben artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.